Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı, videom hoşunuza giderse beğenmeyi ihmal etmeyin. Mutlaka abone olun. Sizlerin abonelikleri bizim için oldukça önemli. Emeğimizin karşılığı olarak sizlerden bir abonelik istiyoruz arkadaşlar. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemini yaptıysanız videomuza geçelim. Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Luna Coin, LUNC Coin cephesini analiz edeceğiz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere LUNC Coin'de Do Kwon sürecine ilişkin dava detayları gelmeye devam ediyor. Bunları konuşacağız. Avax Avalanche cephesine, Mantrom Coin cephesine de bu videoda yer vermeye çalışacağız. Ethereum tekrardan 4600 dolara ulaştı. Ethereum'daki bu artış altcoin'lere de yansıyacaktır arkadaşlar. Hepsini ele alıp konuşalım. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok seviniriz. Hızlıca videomuza geçelim. Öncelikle Terra LUNC Coin cephesinde paylaşmış olduğumuz tweet şu şekilde. Do Kwon'un karar duruşması 11 Aralık 2025'te yapılacak. Yani 2 ay sonra gerçekleşecek. Avukatlar ve savcılar cezalarla ilgili dilekçelerini 2 hafta önce, yani 1 Aralık tarihinde diyelim hadi, mahkemeye sunacak. Süreç doğrudan LUNC USDC ilgilendiriyor. Beklenti şu yönde: Do Kwon'un ciddi ceza almadan serbest kalması. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Do Kwon doğrudan serbest kalıp ABD'de devam edecek bu tutukluluk süreci, serbest kalarak tutukluluk süreci devam edecek Do Kwon'un. Belki de Trump'ın ekibinden işte World Liberty Financial var, Trump'ın ailesinin şirketi. O taraflarda kendine bir yer edinebilir. Trump'ın çünkü bildiğiniz üzere bir af yasası vesaireleri de vardı. Do Kwon cephesinin serbest kalması ABD'nin işine de gelir açıkçası. Aralık'ta duruşma, tarihi merak edenler için duruşma Aralık'ta, 11 Aralık. Ve nitekim o tarihte de Do Kwon'un serbestliğini görmüş olacağız arkadaşlar. Bunun da tabii ki de LUNC ve Luna'ya doğrudan yansıması olacaktır. Öncelikle LUNC Coin cephesi şu anki fiyat itibariyle 55, 4055, 58'in kırılması 62 ve 70'leri zorlatacaktır. Fiyat bandı olarak tepe nokta %27 ile 4071'i bekleriz. Ama bizim buradaki her zaman söylediğimiz dip yatay kanaldan çıkabilmesi gerek coin'in. Coin'in buradan çıkabilmesi içinse 68'i kırması lazım. 67-68 kırılırsa 71-83 ile bizi buradan dip kanaldan çıkartır arkadaşlar. Tabii ki de buradan çıkabilmemiz için sadece tek etken açıkçası Do Kwon süreci değil. Ethereum'un hareket etmesi, Ethereum 5000 doların üstüne çıkması da yine bizi bu kanaldan çıkartacaktır. Açıkçası LUNC Coin'den umutluyuz. Altcoin rallisine de az bir zaman kaldı artık. Bitcoin 125-124 bin dolarlarda tepe seviyelerde. Bitcoin'in 125 kırıp 130 ila 135 bin dolarlara gelmesi demek burada bir yatay kanal oluşturur anlamına geliyor. Bu da paranın artık yavaştan Ethereum önderliğinde altcoin'lere geçeceği anlamına gelir. Yani Bitcoin ilk etapta yükselsin yükselebildiği kadar. Daha sonra arkadaşlar biz Artık altcoin'lere geçmiş bir senaryo göreceğiz. Bitcoin yükselmeden altcoin'ler yükselmez. İlk etapta Bitcoin yükselecek. Ethereum 4600 dolarda. Ethereum buradaki görmüş olduğunuz üzere direnci kırarsa şayet önü yaklaşık olarak 4800 dolarlara kadar gidiyor. 4800'ü kırarsa da ben güncel ATH'ı 5200 ila 5500 arası veririm. Yani 5200, 5500, 5700 bu seviyeler Ethereum'da gelebilecek ATH seviyeleri. Yani ortalama %20, %25 Ethereum hareketi şu anki fiyat itibariyle kuvvetle muhtemel görünüyor arkadaşlar. Böyle bir senaryoda da Lunc Coin'de dahil olmak üzere altcoin'lerin çoğu güzel yükselişlere, hareketlenmelere başlar. Şimdi LUNC'ta bu Do Kwon süreci önemli. Do Kwon sürecine 2 ay var. Do Kwon'un serbestliğine. Fiyatın da harekete geçebilmesi için Ethereum hareketine, altcoin'lerin hareketine ihtiyacımız var. Peki AVAX'ta durum nedir? AVAX 30,5 dolarlarda. Gündüzki videomuzda da söyledik. AVAX'ın 31 kırılması, 33, 34'ler ve nitekim ben direkt olarak arkadaşlar 38 ila 41 doları AVAX'ta kısa vadede öngörüyorum. Herhangi bir hareket gelirse şu anki fiyat itibariyle AVAX buradan %37, 37, %40 yükselir. Bu da hemen hemen 41 dolarlara kadar AVAX'ı çıkartır. AVAX cephesi zaten hareketlenmeye açık bir coin. AVAX'ta gelebilecek hareketlenmeler de yine Ethereum'a bağımlıdır. Ethereum'un harekete geçmesi gerekiyor. Öte yandan peki bizleri bekleyen kritik tarihler vardı. Bunlar nelerdi? Bu tarihlerde neler olabilir? Bugün ayın 6'sı arkadaşlar, 9-10 Ekim çok kritiktir. 8 Ekim çarşamba günü FOMC tonakları kritik. 9-10 Ekim'de gelen veriler, işsizlik hakları yararlanma başvurusu, işsizlik oranı verisi ve tarım dışı istihdam verisi de önümüzü göreceğimiz bir diğer verilerdir. Bu veriler ışığında artık boğanın gelip gelmeyeceğini daha net bir şekilde görmüş olacağız. Ben bu veriler doğrultusunda da boğanın geleceğini düşünen taraftayım. Bilginiz olsun. İyimseriz. LUNC Coin'de de bekliyoruz. AVAX'ta da bekliyoruz. Son olarak Mantra 10 Coin'de ne durumdayız? Onu da ele alalım hızlıca. Arkadaşlar Mantra 10 Coin'de yine dip seviye, fiyat dip seviyelerde. Fiyatın ilk etapta kırılım seviyemiz şöyle alalım. 19 cent, 20 ve 22 centlerin olduğunu söyleyebiliriz. Yani Mantra'da aynı diğer altcoin'ler gibi dip seviyelerde seyrediyor. İlk etapta Mantra'da da olası bir hareketlenmede %22 hareket gelecektir. Bu dip seviyelerden çıkacaktır Mantra Coin'de. Zaten sadece Mantra özelinde değil. Mesela Ripple'da da aynı keza. Ripple'a da baktığımızda arkadaşlar olası bir hareketlenme. Ripple'ı mesela burada ilk etapta 3.1 dolar, daha sonra da 3.31'lere kadar hareketi getirir. Yani bunlar gerçekleşebilecek hareketler. Yani Ethereum 5000'i kırarsa ben Ripple'da mesela %10'u beklerim.
Aynı keza %21 de gelebilir. Birçok altcoin'de özellikle %15, %20, %30 arası hareketlenmeler gelecektir. Olası bir piyasa hareketlenmesini görürsek şayet. Yine diğer videolarda detaylı kapsamlı konuşacağız. Bu videoda detayları ele almış olduk. Do Kwon sürecine ilişkin bu dava duruşma detaylarını vermiş olduk. Tarihi ile birlikte. Önemli çünkü Do Kwon'un serbestliği LUNC USDC Luna'yı doğrudan etkileyecektir. Bekliyoruz arkadaşlar. Az zaman kaldı. Burada 2 aylık bir süreç. 2 ay sonra inşallah Do Kwon serbest kalırsa LUNC piyasasının pump yapacağını düşünen taraftayım. DEXrp ön satış projesi XRP ağının yerel resmi ön satış projesi arkadaşlar. Az bir zaman kaldı listelenmesine. Ön satış lansmanını halen gerçekleştiriyor ve halen alım fırsatı veriyor. Şu anda bir tane DXP token fiyatı 20 cent. Almak isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlardaki linklerle satın alabilirler. Bizler de elimizde 24.000 adet DXP token tutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. 5000 dolara yakın ön satışa giriş yaptık. Sizler de ön satışa katılıp daha sonrasında da stake ederek, bizler stake ederek miktarlarımızı da arttırdık. Staking yaparak arkadaşlar ön satıştaki karınızı arttırabilirsiniz. Coinbase, CoinGecko ve LBank gibi borsalara şu anda eklendi proje. Güvenilirliği çok yüksek. Sizler de detaylı kapsamlı araştırabilirsiniz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir.